Hepinize selamlar. Bugün dokuzuncu günümüzdeyiz ve yirmi bir günlük kısmı tamamlamaya çalışıyoruz. Umarım faydalı oluyordur arkadaşlar. Bugün arkadaşlar doğrusal denklemlerin bizler için önemli olduğu konu olduğu için bugün yine doğrusal denklemlerle ilgili sekiz tane çok güzel sorumuz var. Onlardan çözmek istiyoruz ve bu şekilde ikinci dönemi de aynı şekilde devam ettirip ikinci dönemi de bitireceğiz. Her konuyla ilgili tek tek böyle güzel sorular bulduk ve güzel soruları, yani L G S en yakın soruları çözmeye çalışıyoruz. Mutlaka kampın devamı, yani tamamını dinlemeye ve sonuna kadar devam etmeye çalışın ki fayda görebilirsiniz. Haydi bakalım başlayalım arkadaşlar. Bakalım ikinci kısmımızda, yani aslında dokuzuncu günümüzde neler var bir görelim. Evet, dokuzuncu günümüzün ilk soruyla karşı, ilk sorusuyla karşılaşmış bulunmaktasınız. Peki buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sormuşuz. üç farklı marka telefonun şarj olma sürelerine ilişkin grafik aşağıda verilmiştir. Bu üç telefonun bataryaları tamamen boş iken saat on altıda şarja takılıyor. Şimdi demişiz ki A marka için bir değerlendirme yapmamızı istemiş. A marka telefonun şarjı on yedi kırkta tamamen dolar. A markamız ne? Şuradaki mavi yirmi. Yani şöyle diyeceğiz. kırk dakika altmıştan kaçı çıkarmamız gerekiyor? yirmiyi çıkartmamız gerekiyor. O zaman yüzde kırk gibi düşüneceğiz. Yani aslında kırk dakikada şöyle düşünün. altmıştan ben yirmiyi çıkarttığımda kırk dakika. Şöyle düşünün. yüzde kırkı dolmuş gibi düşüneceğiz. Tamam. O zaman ben diyorum ki kırk dakikada yüzde kırksa, bunu bu şekilde düşünüyorum. E buradaki bir dakikada yüzde kaç olacaktır? E yüzde bir dolmuş olacaktır, değil mi? Okey. O zaman on yedi kırkta tamamen dolar diyorsa e zaten biz bir dakikada yüzde biri ise e, yüzde yüzü kaç dakikada olacaktır? E, yüz dakikada olacaktır. Şimdi yüz dakikamız kaçtır arkadaşlar? E, bir saat yirmi dakikadır. E, zaten baktığımda on altı kırkta, pardon bir saat kırk dakika, özür dilerim. altmış doğru, bir saat kırk dakika yapacaktır. on altıya bir saat kırk dakika eklersem on yedi kırk olacaktır. O zaman bu benim için doğru olacak. Hemen C markaya bakalım. Şimdi diyor ki C marka telefonun şarjı on altı otuzda yüzde on beştir diyor. on altı otuzda otuz dakika kısmı içine bakıyoruz. C'ye baktığımda arkadaşlar C pembeyle gösterilmiş ve kırk. Yani diyorum ki altmıştan kırkı çıkarırsam yüzde yirmi. E diyorum ki dört, e, kırk dakikada yüzde yirmini, yirmiyi görüyoruz değil mi? E, tamam, sıkıntı değil. yüzde kırkı e, yani kırk dakikası, şöyle diyebilirim. kırk dakikası kırk dakikada yüzde yirmi doluyorsa otuz dakika, çünkü on altı otuz diyor ya. Yani otuz dakika geçmesini istiyoruz ya. otuz dakikada ne kadar dolar diyorum. kırka yirmi ise otuza kaç olacaktır? Burada arkadaşlar şöyle oran kurabilirsiniz eşitlik kırmızısında gitti gitti. Bu zaten bunun kaç katı? E beş katı. E bu da bu beş katı olacağı için on beş. Yani yüzde on beş olur. Bu da doğru olacaktır. Sonra C şıkkına bakalım. C'yi deneyelim. C'de diyor ki B marka telefonun şarjı on sekizde yüzde yetmiş beştir. Şimdi on altı iki saat yani yüz yirmi dakikaya bakacağız. E şimdi arkadaşlar C'ye baktığımızda e, şeye baktığımızda B'ye baktığımızda pardon yeşilli görüyoruz. Şu yeşil burada. O zaman diyorum ki altmıştan otuzu çıkarttığımda otuz kaldı. Yani kırk dakikada yüzde otuz. E benim kaç dakikam var? iki saat olacağı için yüz yirmi dakika. Şimdi yüz yirmi dakikada kaç olması gerekir? Şöyle oranlar kurdum, götürdüm. E, üçe böldüm. üç üçe böldüm dört. Burası yüzde otuz. Şimdi baktığımızda üçe dört kısmı var arkadaşlar. üçe dört oranımız var. Şimdi üçe dört kısmında burası kaç olacaktır? Bu bunun e, şöyle üçler dışlar çarpımı yapsak yüz yirmi, kırk dakikada yüzde otuzsa tamam. E, ha pardon. Burayı dörde böldüm. bir bu. Burası üç olacak. Tamam mı? dörde böldüm çünkü. Sıfırları götürdüm. dörde böldüm bir, dörde böldüm üç. Şimdi bu bunun otuz katıysa bu da bunun otuz katı olacaktır. Yani doksan, yani yüzde doksan olacaktır. Ama buna yüzde yetmiş beş demiş. Yanlış cevap C olacaktır. Şimdi ikinci sorumuza bakalım. Diyor ki son durumda A grubundaki toplam kalem sayısı D grubundaki toplam kalem sayısından yirmi dört fazla olduğuna göre, çok önemli bir bilgi. Mustafa öğretmen başlangıçta kaç tane kalem dağıtmıştır? Mustafa öğretmen sınıftaki öğrencileri aşağıdaki aşağıda verilen tablodaki gibi dört gruba ayırıyor. A grubu, B grubu, C grubu ve D grubu. Öğretmen her gruba eşit sayıda kalem dağıtıyor. Kalemler grup içindeki öğrenciler arasında eşit paylaştırılıyor. Daha sonra C grubunda iki öğrenci kalemleriyle birlikte D grubuna, B grubundaki üç öğrenci de kalemleriyle birlikte A grubuna geçiyor. Şimdi burada yapmanız gereken şudur arkadaşlar. Şuradaki sekiz, on, on, on iki kısmına baktığımızda bunun ortak katı olması gerekiyor. Yani dört tane sayının da ortak böleni olması gerekiyor. Pardon, ortak katı olması lazım. O sayı sekize, ona, ona ve on ikiye tam bölünmesi gerekiyor. O zaman ben dediğimizde burada ne yakalayabilirim?
İstiyorsanız bulamadıysanız şöyle yapabilirsiniz. Yani sekiz, on ve on ikinin ekokunu alırsınız. ikiye böldüğümde dört, beş, altı. ikiye böldüğümde üç, beş, iki. ikiye böldüğümde bir, beşe böldüğümde bir, üçe böldüğümde bir. Buraya baktığımda sekiz, sekiz çarpı on beş, seksen sekiz kere beş kırk, yüz yirmi yapıyor. Yani bunların ortak katı arkadaşlar yüz yirmiymiş. Demek ki ben yüz yirmi x diyebilirim her bir kalem kısmında. yüz yirmi x. Burası da yüz yirmi x. yüz iki yazacaktım. yüz yirmi x. E burası da yüz yirmi x olarak dağıtımı görelim. Buraya da yüz yirmi x'lik kalemleri verelim. Şimdi kişi sayısı öğrenci A grubunda sekiz kişi var. B grubunda on kişi var. C grubunda on kişi var. D grubunda on iki kişi var. Toplamda yüz yirmi x ise yüz yirmiyi sekize. O zaman ben buradan diyorum ki A grubu için arkadaşlar yüz yirmi x'i kaça bölmem lazım? sekize bölmem lazım. yüz yirmi x'i sekize böldüğümde kaç tane x kalır? on beş tane x kalır. Sonra B grubu için diyorum. yüz yirmi x'i ona böldüğümde on iki x. Sonra C grubuna bakıyorum arkadaşlar. C grubunda da yine yüz yirmi x'i ona bölüyorum. Yine on iki x. Sonra son olarak da D'ye baktığımda yüz yirmiyi yani yüz yirmi x'i on ikiye böldüğümde buradan da on x tane kalem olacaktır her birine. Sonra buradaki bilgiler okey. Diyor ki eşit paylaştırılıyor. Daha sonra C grubundan iki öğrenci kalemleri ile birlikte D grubuna. Tamam, C grubundan yani şu C grubumuzdan iki öğrenci kalemleri birlikte D grubuna geçiyormuş. Yani bunlar D grubuna geçecekmiş. Tamam mı? Süper. Şimdi arkadaşlar iki tane öğrenci geçiyorsa yani toplamda yüz yirmi x kalem varsa iki tane öğrenci kalemleriyle birlikte gidiyorsa yirmi dört x'i çıkartmam gerekiyor değil mi burada? Süper. E buraya da ne eklemem gerekiyor o zaman? yirmi dört x eklemem gerekecektir. Sonra geliyorum şuna bakıyorum. Diyorum ki B grubunda üç öğrenci de kalemleriyle birlikte A grubuna geçiyormuş. Bunlar da A grubuna geçiyormuş. Yani otuz altı x A grubuna geçecek. yüz yirmi x'im var mıydı? E otuz altı x'imi çıkartmam gerekiyor. Buraya da yüz yirmi x'im vardı toplamda. otuz altı x'imi çıkar, toplamam gerekiyor. Neden yapıyorum bunu? Çünkü D grubundaki toplam kalem sayısını vereceği için o yüzden toplam kalem sayısı cinsinden yazmam gerekiyor. E bakıyorum yüz yirmi x'i otuz altı x ile toplarsam buradan yüz elli altı x olacaktır. Buradan yüz yirmi x'ten otuz altı x'i çıkarırsam doksan altı mı? seksen dört değil mi? seksen dört pardon. seksen dört x kalır. Sonra yüz yirmi x'ten yirmi dört x'i çıkarırsam doksan altı x kalır. Bu doksan altı tamam. yüz yirmi x'ten yirmi dört çıkarırsam yine doksan, topluyorum pardon. yüz kırk dört x kalır. Şimdi yüz elli altıdan yüz kırk dördü çıkarttığımda yirmi dört fazla dediği için yirmi dördü bulacağım. Yani yüz elli altı x'ten yüz kırk dört x'i çıkarttığımda elde edeceğim sayı kaçtır? on iki mi?
on iki değil mi? Evet on iki. Yani on iki x eşit miymiş yirmi dörde? Her iki tarafı ikiye bölersem x buradan ne olacak? on ikiye bölersem x buradan ne olacak? iki bulacağım. Şimdi iki buldum. Sonra arkadaşlar toplam kalem sayısını istediği için e, her birinde yüz yirmi x, yüz yirmi x, yüz yirmi x, yüz yirmi x yok mu? E, yüz yirmi ile ikiyi çarparsam kaç gelecektir? iki yüz kırk. iki yüz kırkı da dört ile çarpayım çünkü dört tane grup var. Buradan da e, sıfır, dört kere dört on altı elde var bir. dört kere iki sekiz, dokuz, doksan altı. Tabii dokuz yüz altmış özür dilerim. dokuz yüz altmış tane kalem dağıtılmıştır deyip Denizli'yi işaretleyebilirim. Peki üçe bakalım hemen. Heh, şu an görünüyor. Problem yok. <coughs> Pardon. Buna göre üç kişinin çizdiği doğrular arasında kalan üçgenin alanı birim kare cinsinden aşağıdakilerden hangisidir? Çok güzel bir soru. Aşağıda Beril, Elisa ve Ada'nın çizdikleri doğrular ile ilgili bilgiler verilmiştir. Şimdi diyor ki Beril eğimi eksi üç olan B ikiye sıfır noktasından geçen doğru diyor. Şimdi bir tane koordinat sistemi çizelim. Evet, koordinat sistemimizi çizdik. X'e Y kısmını dedik. Burası X'imiz, dikeyimiz Y, Y kısmımız. Şimdi eğimi eksi üç olan B ikiye sıfır. Şimdi X'im iki, Y sıfır. X'im iki olduğu durum neresi? Diyelim ki burası iki. Şimdi Y sıfır zaten. E, eğimi eksi iki olacak. Baktığında eğim buradan geçecek ya, şöyle olması gerekiyor. Benim nereyi bulmam lazım? Burayı bulmam lazım. Yani şu kısmı bulmam lazım. Şimdi dikey konumu bilmiyorum. Dikey konumu x olsun. Yatay konumu iki. Şimdi dikey bölü yatay olacağı için buradan ne yapmam gerekiyor? X bölü iki kime eşit? Eksi üçe eşitmiş. Yatay eksi bak zaten buradan direkt sola yatık olduğunu görebilirsiniz. Direkt eksi üç kısmını gördüğünüzde. O zaman x buradan kaç olacaktır arkadaşlar? Eksi altı olacaktır diyebilir misiniz? X demeyelim de y diyelim buraya. X'ler karışmasın. Y eksi altı diyebilir miyiz? Bak x'i altı demeyeceksin. Direkt biz bunu eksi üç olarak diyor ya mi? üç olarak göreceksin. Bak, üç olarak göreceksin. Sadece eksilik sana sola yatık mı sağa yatık mı onu gösteriyor. Tamam mı? Sola yatık olur. E o zaman ben burada şuraya da x demeyelim ya. Şuraya y diyelim. Niye x dedik buraya? Genelde hep x, y kullanıyoruz ya bilinmeyenler. Evet, y bölü iki eşittir üç ise y buradan kaç gelecektir? Eksi altı değil altı diyeceğiz. Tamam mı? E burası o zaman altı birim oldu. Sonra eğimi iki olan altı. Zaten x'im ya y'im altı, x'im sıfır, eğimi ikiymiş. Buradan geçecek arkadaşlar şöyle.
Şimdi dikey konumu biliyorum, yatay konum bilmiyorum. Dikey konum altı, yatay konum x'im olsun. Burayı bilmiyorum. E o zaman altı bölü şöyle diyoruz. altı bölü x kaça eşitmiş? ikiye eşitmiş. O zaman buradan altıyı kaça bölersem iki yapar? üç. Demek ki x'imin değeri üçmüş. O zaman burası üç. Fakat bu sol tarafta kaldığı için arkadaşlar eksi üç diyeceğiz. Tamam. Sonra bana diyor ki y eşittir, y eşittir sıfır doğrusu. Tamam. Y de burada zaten şurayı istiyor. Yani burada bir üçgen oluşturduk ve buradaki üçgenin alanını hesaplayacağız. Yükseklik çarpı yatay bölü iki. Yani altı çarpı burası üçtü. Burası iki idi. beş diyeceğiz. Şuraya artık üç diyebiliriz. Buraya iki diyebiliriz. Toplamı beş olacaktır. Bölü ikiden üç kere beşten on beş yapacaktır. Buraya üç oldu. üç kere beşten on beş cevabım da Adana olur. Evet, dördüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. Ee, yine çok güzel sorulardan biri. Şöyle ufak bir küçülteceğim. Evet, ayarladım geldim arkadaşlar. Şimdi diyor ki çocuk havuzunun üst yüzey alanını oluşturan dikdörtgenin kısa kenar uzunluğu e, kısa kenarı uzun kenarın yüzde ellisi olduğuna göre yetişkin havuzunun çevresi kaç metredir? Yani şurasının çevresini istiyor. Bakalım. Aşağıda kare şeklindeki bir alan içinde bulunan çocuk ve yetişkin havuzları ile iki metre genişliğinde dinlenme alanı verilmiştir. Havuz temizliği yapan Talha'nın elindeki aletin uzunluğu on metre. Şuranın tamamı on metreymiş. Aletin havuz dışında kalan bölümünün uzunluğu, havuz üzerinde kalan bölümün uzunluğu üç bölü iki ise iki de üçüdür. Yani şöyle düşünün. Burası iki x ise şuranın, şurası da üç x olacaktır. Çünkü buranın iki olduğunu söylerse üç, üç bölü ikisidir diyorsa üç bölü ikisini alırsam arkadaşlar üç kalacaktır. Demek ki üç x'e iki x olacaktır. Okey. Peki buradan ne buluruz? Ee, iki x artı üç x'ten ona eşit olursa buradaki beş x eşittir on ise x buradan ne olur? iki olur. Peki burası o zaman ne olacaktır arkadaşlar? dört metre olacaktır. Burası da altı metre olarak gelecektir. Peki devam ediyorum. Aletin dinlenme alanına olan en kısa uzaklığı ise dinlenme alanına olan en kısa uzaklığı ise dinlenme alanının genişliğinin üç katından dört metre fazladır. Bakın bunun üç katından dört metre fazlaymış. Yani üç çarpı iki artı dört. E, altı artı dörtten on gelecektir. He, o zaman burasının tamamı da on metre. Peki ben burayı ne buldum arkadaşlar? on dört metre olarak buldum. Burası da iki metre. Şimdi burasına A dersem çünkü kısa kenar uzun kenarın iki katıymış. bir bölü ikisiymiş, yarısıymış. Çünkü yüzde ellisidir diyor ya. O zaman burasının uzun kenarı da iki A olacaktır. Şimdi arkadaşlar bu bir kare. O zaman <coughs> pardon, şu kenar uzunlukla buradaki kenar uzunluk birbirine eşit.
Yani diyorum ki on dört artı iki artı A eşittir iki A. Buradan on dört artı ikiden on altı yapacak. Eşittir <coughs> A olacaktır buradan. A'mın değeri on altı. Şimdi bana şunu soruyor. Diyor ki buranın çevresi kaçtır diyor arkadaşlar. E şimdi ben buranın ve buranın, yani şuranın biliyorum ama burayı bilmiyorum. Ya arkadaşlar iki çarpı A. Demek ki iki çarpı on altıdan otuz iki olarak bulacağım. otuz iki ile on dördü çarpıp iki ile çarpacağım. Çünkü bu kenarla bu kenarda ek, ek olarak yani burası ile burası eşit, burası ile burası eşit olacağı için diyorum ki otuz iki artı on dört çarpı iki bana çevreyi verecektir. otuz, kırk, kırk altı, iki, on iki elde var bir, sekiz, dokuz, doksan iki diyeceğim ve cevabı da C olarak işaretleyebileceğim. Evet, beşinci sorumuza gelelim ve beşinci sorumuza bakalım. Demiş ki bu rampanın yüksekliği değiştirilmeden eğimi azaltılarak yüzde yirmi yapılmak istenirse C noktası hangi iki nokta arasında kaydırılmalıdır? Şimdi öncelikle ben buranın altı metre ve buranın da A diyelim ya da X diyelim, fark etmez. Aşağıdaki eğimi yüzde otuz olan bir rampa gösterilmişti. Bunun yüzde otuzmuş. Yani şöyle düşünün. A bölü X eş, altı bölü X eşittir otuz bölü yüz. Şimdi altı kere beşten otuz olacağı için yüzü beşe bölersem buradan kaç elde edeceğim? yirmi. Demek ki x'imin değeri yirmiymiş. Yani burası arkadaşlar yirmi olacaktır. Sonra bunların her biri üç metre, üç metre, üç metre. Diyor ki bu rampanın yüksekliği değiştirilmeden eğimi azaltılarak yüzde yirmi yapılmak isteniliyormuş. E tamam. Diyorum ki altı bölü Y olsun artık diğeri. Yani yatayını bilmiyorum. Dikey uzunluğu altı. Bu da yirmi bölü yüz olarak gelecekmiş. Bunları götürdüm. Bu bunun kaç katı oldu? üç katı. Bu da üç katı olacağı için burası otuz olması gerekiyor. E şimdi arkadaşlar otuz olması gerekiyor ya. Yani y'nin otuz olması gerekiyor. Yatayımız otuz olacak. E yirmi, yirmi üç, yirmi altı, yirmi dokuz. Demek ki hangi aralıkta olması gerekiyor? F ile G aralığında olması gerekir. Cevabım da Denizli olacaktır. Evet, altıncı sorumuz şöyle görünüyor. Tamam, süper, çok güzel. Şimdi bir tane bilgimiz var da o yani çok önemli değil arkadaşlar, sıkıntı yok. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Gaziantep'in koordinatı olamaz? Aşağıda Türkiye haritasının dört farklı şehrin matematiksel konumları verilmiştir. Görseldeki meridyen ve paralel numaralar aralarında asal olan bir nokta orijin olarak e, orijin kabul ederek koordinat sistemi çiziliyor. Aralarında asal olacakmış. Şimdi arkadaşlar e, meridyen ve paralel numaraları baktığımda şimdi otuz üçe kırk aralarında asal mı? Evet, kırka otuz üç. Yani şurada Ankara'dan geçebilir. otuza kırk üç geçebilir.
otuz altıya kırk altı Gaziantep'ten geçemiyor. Bitlis'e baktığımızda kırk üçe kırk iki geçer. Yani aslında Denizli'den de Ankara'dan da Bitlis'ten de geçer. Peki Denizli'den geçerse ne olur? Koordinatımız nedir Gaziantep'in? Şimdi bakıyorum x'im ne olur? bir, iki, iki. Y'ye baktığımda eksi bir. ikiye eksi bir. ikiye eksi bir var mı? ikiye eksi bir var. Adana'yı eledim. Sonra baktığımda, buraya baktığımda arkadaşlar diyorum ki e bir de şey seçeyim. Yani Ankara'yı seçeyim koordinat olarak. Ankara'yı seçtim. Sonra Ankara için konuşuyorum. Diyorum ki he, Gaziantep için bakıyorum. bir. Evet. X'im ne? bir. Çünkü burada biri buluşuyor. X bir. X'im bir. E bakıyorum. Y'ye bakıyorum. bir, iki. Yani eksi iki. bire eksi iki var mı? Var. Sonra son olarak da arkadaşlar diyorum ki ne olsun? Kırmızı mı? Kırmızı olmasın da şöyle fosforlu yeşil olsun. Bitlis'ten geçiyor olsun. Tam geçmedi. Yine tam geçmedi. Biraz daha sağ alsak. Okey, geçti. Şimdi bir de Bitlis'ten geçiyor olsak Gaziantep'e bakıyorum. bir, iki. Yani eksi iki. Buradan da bir. Şu noktayı bulduğum için eksi iki, eksi bir var. Ama Ceyhan'ı bulamayacağız. Cevap C olacaktır. Evet, yedinci sorumuza bakalım. Ne istemiş bizden? Şöyle biraz daha. Okey. Şimdi diyor ki buna göre Fatma kaç litre yoğurt eklemelidir? Şimdi meşhur ağız boğaz, ağız boğaz yayık ayranı yapmak için kullanılan yoğurt ve su miktarları arasındaki doğrusal ilişki aşağıdaki grafikte verilmiştir. Yani beş litre yoğurda dört litre su gerekiyor. Yani oranımız arkadaşlar beşe dört oran olması lazım değil mi? beşe dört oran. Yayık makinesi dokuz yüz litre ayran yapmak istemektedir. Fakat yanlışlıkla su yerine yoğurt, yoğurt yerine su konulmuştur. Şimdi dokuz yüz litre diyor ya, beşe dört oran varsa o zaman toplamda dokuz x'imiz var. Yani aslında ben dokuz yüz litreyi dokuza böldüğümde her biri için yüz litre olması lazım, değil mi? Yani o zaman ben bunu direkt yüzle çarptığımda, bunu da yüzle çarptığımda beş yüze dört yüz olarak gelecektir. Yani beş yüz yoğurt, dört yüz su gerekiyormuş. Yani adam burada tam tersi yapmış değil mi? Yoğurt, yoğurt yerine su konulmuştur. Hat, hatayı fark eden Fatma sadece yoğurt ekleyerek ayran içindeki yoğurt ve su miktarını grafiğe uygun hale getirmektedir. Şimdi diyoruz ki beş yüz litremiz yoğurt. Ama bu suya dönüşmüş. Yani su olmuş. beş yüz litrelik su olmuş. dört yüz litrelik de yoğurt olmuş. Ben yoğurt ekleyeceğim. O zaman diyorum ki dört yüze, dört yüz litrelik yoğurda x eklemem gerekiyor. E şimdi bu da beş yüze denk olması lazım. Ve oranımız da beşe dört olması gerekiyor. Tamam, beşe dört olacak. Yani yoğurdumuz, yoğurdumuz yukarıda olacak. Aşağıda da suyumuz olacak. Şimdi yoğurdumuz yukarıda olacaksa dört yüz artı x bölü beş yüz eşittir beşe dört oran.
Şimdi burada içler ve dışlar çarpımı yapabiliriz. Mesela bunu ikiye böldüm. iki yüz elli, yüz yirmi beş. dörde böldüğümde burası yüz yirmi beş yapacaktır. yüz yirmi beş çarpı beş eşittir dört yüz artı x. yüz yirmi beş ile beşi çarparsam altı yüz yirmi beş yapar değil mi? O zaman burası altı yüz yirmi beş eşittir dört yüz artı x. dört yüzü karşıya atarsam buradan kaç gelecektir? iki yüz yirmi beş eşittir x. Demek ki iki yüz yirmi beş litrelik iki yüz yirmi beş litrede yoğurt eklemem gerekir demiş, demem gerekiyormuş. Yani o, e, hatayı düzeltebilmek için iki yüz yirmi beş litre yoğurt ekleyeceğim. Cevap da C olur. Evet arkadaşlar, e, dokuzuncu günümüzün son sorusuna gelmiş bulunmaktayız. Diyor ki buna göre en az kaç parsel oluşturulabilir? Aşağıda verilen dikdörtgen şeklindeki bir tarla eşit büyüklükte kenarları doğal sayı olan kare şeklindeki parsellere ayrılacaktır diyor. Şimdi baktığımızda, e, C'nin yirmi noktası varmış. Yani C x'imiz yirmiymiş. Şurayı bilmiyorum. E, şuraya bakıyorum B x'im B'ymiş. Aslında burası da x'ime baktığımda x'imin burası da yirmi olacaktır. yirmi olarak biliyorum zaten. O zaman, e, şu noktam arkadaşlar yirmi noktasıdır. Değil mi? Şurayı yirmi nokta olarak aldım. Sonra bakıyorum. A'ya bakıyorum. Eksi dört. X'im eksi dört ise arkadaşlar şurası eksi dörttür. Demek ki şuranın tamamı yirmi dört dedik. Şuranın tamamını. E, X'im D şurasına kadar bakın. Şuraya kadar şurası on. Y on olduğu için on. D'miz dört olduğu için zaten burası dört olacaktır. E, eksi dört demişiz. Tamam. E, Y'mizin kaç olması gerekiyor burasının? E, burasının da yirmi olması gerekiyor değil mi? Şurayı da yirmi olarak alacağız. Şimdi baktığımda arkadaşlar şuranın tamamı yirmi dört. Buranın tamamı şurası yirmi, burası on, burası da zaten otuz olacaktır. Şimdi ben ikisi için yani hem yirmiyi hem de otuza bölen bir sayı bulmam gerekiyor ki parsellere ayırayım. Kare parsellere ayırayım. O zaman diyorum ki otuz ile yirmi mi yirminin buradan bu şekilde E B O B'unu alayım. Direkt ona böldüm gitti gitti. Yani otuz ve yirmi dört olacak pardon. Niye yirmi yaptık? otuz ve yirmi dört. ikiye böldüm arkadaşlar. Burası on iki, burası beş. üçe böldüm dörde beş. Bunlar aralarında asal oldukları için E B O B'u zaten birdir. Demek ki bunların ikisini çarpacağım. Yani otuz ve yirmi dördün E B O B'ları neymiş? iki çarpı üçten altıymış. Yani mesela şuraya düşünün. altıya altılık bir bölüm ekledim. Şurası. Sonra altıya altılık bir bölüm ekledim. Şöyle. Yani aslında ben tüm alanı bir tane karenin alanına bölersem kaç tane kare olduğunu bulacağım. Yani otuz çarpı yirmi dört bölü altı çarpı altı.
yirmi dördü altıya altıya böldüm. yirmi dördü altıya böldüm. Burası bir. Burası dört. altıyı ikiye böldüm üç. ikiye böldüm iki. üçe böldüm bir. üçe böldüm on. E buradan da o zaman yirmi deyip cevabı bol olarak işaretleyebilirim. Evet arkadaşlar, umarım çok çok güzel geçmiştir. Yani inşallah anlamışsınızdır. Gerçekten çok güzel sorular, kaliteli sorular. L G S'de çıkma ihtimali yüksek sorular. O yüzden çok dikkatli dinleyin. Anlamadıklarınızı yorum kısmına yazın. Oradan da iletişim sağlayabileceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Ee, sekiz, dokuz, onuncu günümüzde görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet. Güle güle görüşürüz.